EYT ne zaman çıkacak? EYT'den kimler yararlanabilecek? 8 Eylül 1999 öncesinde sigortalı olarak çalışmaya başlamış olan çalışanlar EYT'li olarak kabul ediliyor. 4447 sayılı kanun emeklilik yaşını kademeli olarak artıran kanun 8 Eylül 1999'da yürürlüğe girdiği için bu tarihten önce sigortalı olarak çalışmaya başlayanlar EYT'li olarak adlandırılıyor. Düzenlemede bir aksaklık olmazsa TBMM'ye sunulacak. EYT düzenlemesinden kimler yararlanacak? Birinci seçenek: 1999 yılındaki koşulları yerine getiren EYT'li SSK'lıların emekli edilmesi. 1999 öncesindeki Sosyal Sigortalar Kurumu emekli olma koşullar ne diye bakıyoruz? 3 ayrı seçenek vardı. Kadın 20 yıllık, erkek 25 yıllık sigortalılık süresini doldurmuş ve 5000 prim gününü tamamlamışsa emekli olabiliyordu. İkinci seçenek. Bir başka seçenek sigortalılık süresine bakılmaksızın 5000 prim günü bulunan ve kadınsa 50, erkekse 55 yaşını tamamlayanların emekli edilmesi. Üçüncü seçenek. Prim gün sayısı 5000 günden az ama 3600 günden fazla olan kişilerin en az 15 yıllık sigortalı olma koşuluyla kadınların 50, erkeklerin 55 yaşında emekli edilmesi. Dördüncü seçenek. Bir başka formül ise prim gününü tamamlayan herkesin emeklilik yaşında belirli bir indirim yapılması söz konusu. Kadınlarda 7200, erkeklerin ise 9000 iş gününü tamamlayanların emekli edilmesi. Beşinci seçenek. Asgari prim süresini tamamlamış yani 5000'den 5900'e kadar olan prim sayısını tamamlamış işsizlerin erken emekli edilmesi, şu anki emekli yaşına gelene kadar ise emekli aylığında indirim yapılması. EYT düzenlemesine kaç ayda başvurulacak? Yasa çıktığında 3-5 aydan az bir süre konulmaz. Mecliste muhalefet partilerinin vermiş olduğu öneriler var. Buralardaki tekliflerde genel olarak 3 aylık başvuru süresi verilmesi şeklinde. 1999 öncesindeki yaş dışında kalan emeklilik koşullarını yerine getirenlerin tarihten itibaren emekli edilmesi. Ne zaman? EYT yasası çıktığı tarihten itibaren 3 ay içerisinde emeklilik başvurusunda bulunan çalışanlar düzenlemeden yararlanabilecek. Bu koşulu yerine getiremeyenler bu düzenlemeden yararlanamayacaklar.